Depremde zarar gören cami ve İslam eserlerinin son durumu nedir? Sizden öğrenebilir miyiz?
Tabii ki camilerimiz de çok zarar gördü. Onarım, inşaat, çok büyük bir kısmının minaresi camilerimizin yıkıldı. Onları hızlı bir şekilde çok büyük bir kısmını tamamladık. Ama burada tabii en önemli dikkati çeken tarihi camilerimize ben onların hakkında yapılan çalışmalarla ilgili anlatmak istiyorum. Çok, çok kıymetli büyüğümüz, hemşerimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in de dedelerinin yaptırdığı Bahçede Ağaca Bey Camii var. Tarihi bir cami. Ciddi bir ağır hasar almıştı. Zat hallerinin de himayelerinde hızlı bir şekilde onarımı tamamlandı, hizmete açıldı. Şu anda yine Büyük Cami diye tarif ettiğimiz Osmaniye'mizde Enver Hamit Camii ile Kadirli'de Hamidiye Camii inşaatları devam ediyor. Tabii vakıfların hizmetinde yürütülen çalışmalar, kurulların da takip ve onaylarıyla olduğu için ister istemez ne kadar hızlı yapalım desek de o işin ruhuna da uygun bir şeyde ağır ağır gidiyor maalesef.
Zaman.
Öyle bir biz çok acele de ediyoruz. Mesela Enver Ülü Hamit Camii'ye gerçekten çok ihtiyaç duyuyoruz. Ama onun da restorasyonu yakında tamamlıyor. Yani Mayıs'ta bitmiş olacaklar. Yine Kadirli'de Ala Cami var. Çok tarihi bir cami. Binlerce yıllık bir cami. Bu camimizin de onarım, inşaat çalışması devam ediyor.
Güzel. Sayın Valim, biz bahsettiniz ama biraz detaylandırma adına da soracağım. Osmaniye Ala Camii Roma ve Bizans Türk İslam medeniyetinin önemli izlerini taşıyor. Sizce bu kadim mabedi diğerlerinden ayıran temel özellik nedir? Onu öğrenebilir miyiz?
Evet. Kadirli ilçe merkezimizde yer alan Roma, Bizans ve İslam dönemlerinde kutsal bir mekan olarak değerlendirilen Ala Cami bölgenin en önemli anıtsal yapılarından biridir. Yapı 2. yüzyılın başında Romalılar tarafından bir tapınak olarak inşa edilmiş, 5. yüzyılda Doğu Roma döneminde yapılan eklentilerle kiliseye dönüştürülmüş. İç ve dış avlularında yazıtlı taban mozaikleri bulunan bu yapı 15. yüzyılda Dulkadiroğulları Bozkurt Bey'in oğlu Sarı Kaplan Kasım Bey tarafından onarımla mihrap ve minare eklenerek camiye çevrilmiş. En önemli özelliği, o noktayı söylemek istiyorum. Üç farklı dönemin inanç ve mimari özelliklerini aynı yapıda bir araya getiren ve günümüze kadar sağlam ulaşan nadir anıtsal eserlerden biri olarak değerlendirebiliriz. Anadolu'nun kültürel zenginliğini ve tarihsel sürekliliğini de yansıtan yapılardan biridir.
Anadolu'nun Ayasofya'sı diyebilir miyiz bu arada?
Aynen öyle. Aslında onu da söylüyoruz. İsmail Bey siz <laughs> daha detaylı olarak ama öyle tarif edebiliriz.
Peki, çok çok teşekkür ederiz.
Yapı olarak da benziyor. Onu söylüyoruz. Evet.